Doğum yapmak sayeden düşündüğümüz kadar acı verir mi peki? Doğumda ağrı değil, acı değil, kasılmalar vardır. Rahim bebeği aşağıya doğru pompalar, ittirir. Bir gebenin peki hastanede e, red edebileceği müdahaleler nelerdir? Yani hakları nelerdir? Aileler bilinçlenmeli, sistemden beğenmediği, eleştirdiği şeyleri talep etmeli. Zamanla e, sistem bunları arz etmek zorunda kalacak. Peki sezaryen nedir? Bir doğum şekli midir? Sezaryen bir doğum şekli değildir. Kalp ameliyatından sonra ikinci riskli operasyondur, bir ameliyattır. Gerektiği zaman hayat kurtarma operasyonu olarak sezeryan ilki var. Doğum sürecine babaların dahil edilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Baba bulunursa eğer, kadın kendini çok daha rahat, güvende hissediyor. Doğum nedir? Doğal doğum nedir? Doğum, ee, sabır, tevekkül, teslimiyet gerektiren bir kavuşma eylemidir. Kadının miracı diyebiliriz. Aynı zamanda e, çok basit fizyolojik, biyolojik, psikolojik bir eylemdir. Kalbin kanı pompalaması gibi. Doğal doğum diyebilmemiz için de e, anneye, bebeğe, zamana rahme saygı duyulan, alan açılan e, doğumdur doğal doğum. Gerekmedikçe müdahale edilmez, bebek doğar doğmaz anne teniyle buluşturulmalıdır. Doğum yapmaktan neden korkuyoruz? Yani doğum yapmayı neden eziyet veren bir fiil olarak görüyoruz? Yani bunda çok pek çok etken var. Diziler, filmler, sağlık personelinin kullandığı negatif dil. Bu tarz söylemler kesinlikle doğal doğum yapmamızı engelliyor. Aynı zamanda fıtrattan uzaklaştıkça da doğum yapmaktan korkar hale geldik. Oysa milyonlarca yıldır kadınlar doğurabiliyorlardı. Doğum yapmak sahiden düşündüğümüz kadar acı verir mi peki? Bir kere doğumu ve acıyı yan yana kullanmak çok doğru olmaz. Doğumda ağrı değil, acı değil, kasılmalar vardır. Rahim bebeği aşağıya doğru pompalar, ittirir. Biz bunu acı ya da ağrı olarak tanımlarsak, böyle bilirsek ağrı ve acı hissetmeye başlarız. Bir kere bu negatif hipnozdan kurtulmamız gerekiyor. Bunun için uğraşıyoruz zaten. Hani gebeleri bu noktada hazırlamaya çalışıyoruz. Doğumdaki dış müdahaleler hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte kesi, üstten bastırma vesaire. Gereksiz yapılan her müdahale, doğumun ruhuna, doğal doğumun ruhuna aykırıdır. Alan açılmalıdır. Zamana saygı duyulmalıdır. Çünkü bebeğin bir geliş saati var. Takdir edilen bir zaman var bebek için. Ama gerektiğinde de müdahaleler kurtarıcı olabiliyor. Zihinlerimizde yer alan doğum ağrılıdır. Çok acı verir algısını nasıl değiştirebiliriz? çok sevdiğim bir söz var. Bilgi korkunun panzehridir diye. Ee, i̇nsanları, aileleri bilinçlendirmeliyiz. Doğum hazırlık eğitimleri bu nedenle var. İyi ki var. Ülkemizdeki sezeryenle doğum oranlarının çok yüksek olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'deki kadınlar doğuramıyor mu? Yoksa doğursun istenmiyor mu? nasıl bu hale geldik? Hani nasıl sezeryanlar yüksel, sezeryan oranları yükselmeye başladı? Şu an Türkiye sezeryanda bir numara. Bunda yine aynı şekilde pek çok neden sayabiliriz. Sağlık sektörünün özelleştirilmeye başlaması, doktorları koruyan bir yasanın olmayışı, ebelerin doğum alanından uzaklaştırılması, kadınların yoğun bir yalnızlık duygusuna mahkum edilmesi, gerekli desteği bulamayışları Bunlar da etken. Ben soruyorum, hani neden Türkiye sezaryanda bir numara? Bir gebenin peki hastanede reddedebileceği müdahaleler nelerdir? Yani hakları nelerdir? Öncelikle hani aileler şunu öğrenmeli, hastaneye gittiklerinde doğum eylemi için anneye ve bebeğe hangi müdahaleler yapılacak, hastaya yapılan, hasta prosedüründe uygulanan müdahalelerin hepsini reddedebilir. Mesela hastane önlüğü giymek zorunda değil bir gebe ya da aç susuz kalmak du durumunda değil. Bunların hepsini hani önce bilecek tercihlerini oluşturacak, doktorunu doktoruyla bunları çok net açık samimi bir şekilde istişare etmeli buna göre tercihlerini yapmalı. Hastanelerde sancı odaları var. Yani hani buraya gireceksin sancı çekeceksin gibi insan ister istemez zihnine kodlanıyor. Neler değişmeli? Ee, sancı odası bunların başında sayabileceğimiz yani olumsuz bulduğumuz şeylerden bir tanesi suyun suyun patlatıldı, hastam geldi e, ya da işte çatal diye tabir edilen jinekolojik masalar e, ya da bol tantanalı, gürültülü, mahremiyetten uzak e, doğum ortamları. Neyse ki artık bunlar zamanla aileler bilinçlendikçe değişmeye başladı. Travay takip odaları olmaya başladı. Artık sadece odaları, e, o tabelalar sökülmeye başladı. Aileler bilinçlenmeli, sistemden beğenmediği, eleştirdiği şeyleri talep etmeli zamanla sistem bunları arz etmek zorunda kalacak. Peki sezaryen nedir? Bir doğum şekli midir? Sezaryen bir doğum şekli değildir. Kalp ameliyatından sonra ikinci riskli operasyondur, bir ameliyattır. Hayat kurtarma operasyonu olarak da iyi ki vardır. Ee, yani ne gibi bir şey sezaryen nedeni olabilir? Ee, anneye, bebeğe dair çok ciddi bir neden olması lazım. Bebek kalp atışında bozulma, plasentanın ayrılması. Burada da e, ekiple güven ilişkisi, doktoruna e, güveniyor olması lazım gebenin. Hiç kimse ölümüne bir normal doğum istemez. E, çünkü bütün ekip için anne bebek sağlığı çok önemlidir. Ee, gerektiği zaman hayat kurtarma operasyonu olarak sezeryen ilki var. Bir sezeryen hep sezeryen midir? Tabii ki hayır. Artık ülkemizde de sezeryan sonrası normal doğumlar yaygınlaşmaya başladı. 11 ay arayla sezeryan sonrası normal doğum yapanlar, o olduğu halde sezeryan sonrası normal doğum yapanlar, 3 sezeryanlı olduğu halde normal doğum yapan gebeler var. Doğumu kolaylaştırmak için ne yapabiliriz? Bir gebe kadın doğumu kolaylaştırmak için ne yapabilir? Öncelikle zihinleri rahatlatmalıyız. O korku faktörünü ortadan kaldırmalıyız. bu nedenle aileler kapı süsüne, hastane çıkışına yatırım yapmak yerine doğum hazırlık eğitimlerine katılmalılar. Kasılmalarla nasıl başa çıkmalı, nefes egzersizlerini öğrenmeli bir gebe kadın. Aktif doğum pozisyonlarını öğrenmeli. Zihni ve bedeni gevşetmeye çalışıyoruz. Bunları öğrenmeli. Pilates çok önemsediğim bir şey. Hamile pilatesleri yürüyüşler, zihnen ve bedenen gevşeme egzersizleri çok çok önemli. Doğum kasılmalarımızı nasıl yönetmeliyiz? Doğum kasılmalarımızı nasıl karşılamalıyız? Nefes, ılık duş, gevşemeyi ve odaklanmayı sağlayan aromatik yağlar, Aktif doğum pozisyonları, doğum desteği, profesyonel bir destek burada devreye giriyor. Hani bir yardımcı. Bunları sayabilirim. Doğum sürecine babaların dahil edilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Babaların doğum alanında bulunmasını çok önemsiyoruz. Çünkü bebek sadece anneyi ilgilendiren bir şey değil aynı zamanda babasın babanın da yani bunu bebeğin de hissediyor olması lazım kadının da hissediyor olması lazım doğum alanında baba bulunursa eğer kadın kendini çok daha rahat güvende hissediyor aynı zamanda sistem içinde çok daha nezaketli davranılıyor hem gebeye hem bebeğe o yüzden çok önemsiyoruz mutlaka doğumda babalar bulunmalı eşlerini yalnız bırakmamalı